Merhaba, ben Orhun the Hun. Multiplayer videolarına yorum yapıyorsunuz ve Orhun the Hun diye birinden yanıt mı alıyorsunuz? Ben olup olmadığımdan emin olamıyor musunuz? Merak etmeyin, benim. dört yüz kırk dört sıfır dört yüz kırk dört sıfır ben olup olmadığımı teyit edin. Bugün, hemen, şimdi. Çekimin başından beri burada mı oğlum bu? Ya yani...
Selamlar herkese. Yeni bir Steam indirimlerine hoş geldiniz. Ben e, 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 Ejder the Hun diyecektim ha.
Ay, ay. <laughs> Ejder.
Ben Ejderha, yanımda da Orhun the Hun beni de ele geçirdi.
Yavaş bölünerek çoğalıyorum. <laughs>
Nasılsın? Keyifler nasıl?
Ama bildiğin gibi abi, iş güç, arkadaşımızı evlendirdik falan.
İyisin. Yani üç güç derken ben seni en son Perşembe günü gördüm. Ne iş gücü yani? Gün, günlerdir, günlerdir yoksun ya.
bin dokuz yüz doksan ikiden beri çalışmıyorum falan diye. <laughs> Yok mu işte e, memlekete gittim arkadaşımla.
Bu nasıl çalışmaktır abi bu, anlamadım ki. Sen ne zaman daha üç ay oldu. üç ay girmiş adam bu kadar izin alır mı ya?
Biliyorsun abi bizim iş böyle. Gün içinde oyun oynuyoruz. İşte sıkıldığımız zaman çıkıp gidiyoruz. Steam falan.
Ha.
Zaten oyunlar da bedava geliyor. Evet, E T S iki. En çok sorulan oyunlardan bir tanesi de Euro Truck Simulator iki. Bu haftaki e, indirimde olan oyunlardan bir tanesi.
iki.
yüzde elli indirimle yirmi liradan satışta. Yani başımın etini yediniz. E T S ne zaman girer? Bir, diğeri de C S G O zaten, ona hiç girmiyorum. <clears throat> E T S iki. <clears throat> Ta-, tıra dönüştüm arada.
Ya ben anca tıra dönüşebilirim. Sen motosiklet olabilirsin <laughs> Orhun.
<laughs> Ben <laughs> Vespa'ymışım ben meğer. Diye gidiyorum. Evet.
Kısacası.
yüzde elli indirimle yirmi lira. Yani Euro Truck Simulator artık bilmeyeniniz olduğunu zannetmiyorum. Tırda taşımacılık yapıyorsunuz. Çok da sorulan oyunlardan bir tanesi. Ee, ben direkt oyunun hani kendi halini aldım ama yani D L C'leri vesaire falan da hepsinde yüzde elli indirim var ama tonla D L C'si olduğu için tek tek hepsinden bahsetmeyeceğim.
Hmm.
Steam sayfasına uğrayarak göz atabilirsiniz her birine.
Nasıl oluyor bunun derecesi? Yeni mesela Danimarka mı geliyor? Öyle bir şey.
Aynen, Danimarka geliyor, işte kuzey ülkeleri geliyor, doğu ülkeleri geliyor, işte yeni ta-, tra-, e, tırlar ekleniyor.
Ha. Türkiye yok değil mi?
Ya mod olarak var yanılmıyorsam. En son baktığımda mod olarak eklenmişti ama şey yani doğuya gittiğiniz şeyde e, ya Balkan ülkelerine kadar geliyorsunuz.
Ha, tamam.
Türkiye yoktu ama isterseniz ücretsiz olarak indirebildiğiniz modlar var. E, göz atabilirsiniz. D L C'lerini almadan da o modu kurabiliyordunuz diye hatırlıyorum. Dolayısıyla ilginizi çekebilir.
Bakabilirsiniz. Tamam.
E, bir sonraki oyunumuz Sanctum iki. yüzde seksen indirimle dört virgül sekiz liradan, beş liradan e, satışta. Sanctum serisi şöyle bir seriydi. Hatta kendilerinin dünyadaki ilk olduklarını iddia ediyorlar bu konuda. F P S türüyle Tower Defense türünü e, birbirine harmanlayan bir oyun.
Yani Horde, Horde gibi de diyebiliriz yani.
Biraz, evet.
Daha çok.
Yani siz bir belli yerlere hani gene kulelerinizi dikiyorsunuz savunma yapmak için ama aynı zamanda da F P S, yani silahınızı alıp aralara da kaynıyorsunuz.
Aha, ateş edebiliyorsunuz.
Evet, e, bu serinin ikinci oyunu Sanctum. Gayet güzel e, yorumlar, yorumlar da almış. Başarılı da bir Tower Defense oyunu. Eğer türün hayranıysanız beş lira şahane e, bir ücret ki biliyorsunuz Tower Defense oyunları genelde böyle nereden baksanız on on beş saat oynanıyor eğer hani türü seviyorsanız ve hani şey yapmışsa gayet e, makul bir oyun.
Hı hı. Güzel.
Bir sonraki oyunumuz bahsedeceğimiz bu haftaki indirimlerde Retro City Rampage, yüzde elli indirimle dokuz liradan satışta.
dokuz lira.
Daha önceki videolarımızda da muhakkak bahsetmişizdir. Burada bahsetmediysek steam nokta multiplayer nokta com nokta tr'de yazdığımız yazılarda bahsetmişizdir. Ee, eski ekol, kuş bakışı, e, bir shooter oyunu. Bu G T A iki dönemini, G T A bir iki dönemini bilenler e, zaten direkt kafasında canlanmıştır.
Hı hı. Evet, ona benziyor. Tam tam tepeden.
Görüntüleri de görüyorsunuz. Aynen öyle.
Miami şey kafası.
E, kafası e, Hotline Miami.
Neydi oyun ya? Hotline Miami.
Ee, işte araçları alıyorsunuz, ya şehri birbirine katabildiğiniz sekiz bit grafiklere sahip eski ekol oyuncuları e, şey yapacak.
Eğlenceli bir oyun.
Aynen, kesinlikle.
Eğlenceli.
Baya baya keyifli bir oyun ya.
Keyifli oyun.
E, o tarz göndermelerden vesaireden e, hoşlanıyorsanız dokuz liralık fiyatıyla da gayet keyifli vakit geçirebilirsiniz.
Uygun.
E, aynen.
bir lira.
Son bahsedeceğimiz oyun bu hafta e, bir liralık fiyatıyla yüzde doksan indirimde olan Super Trench Attack.
bir lira.
Ee, ya ben bunu yakın da zamanda aldım. Bir, gene yani çok sık indirime giriyor aslına bakarsanız bu oyun. Ama bu sefer ba- yani muhakkak belki de belki daha önce bahsetmiş bile olabilirim ama bahsetmeden geçmeyeceğim dedim videoda da bu sefer. Şundan ötürü ya inanılmaz mizahi bir yanı var. Birazcık İngilizceye ihtiyacınız olabilir ama yani şey gibi e, bizim bu e, askerlik mevzusunu çok tiye alan komedi filmlerimiz vardır ya.
Hı hı.
Onlar gibi bir şey yani işte komedi yani, e, işte ya mesela şeydesiniz, bir, yani Dünya Savaşı temalı bu arada. Savaşta ama görüyorsunuz ki mesela bir, duvarın bir kenarında işte e, tuvaletini yapan askeri yakalıyorsunuz. İşte pantolonu aşağıdayken vesaire de falan. Yani böyle saçma sapan şeyleri var. İşte vuruyorsunuz pantolonu düşüyor. İşte ayağını sıkıyorsunuz, ayağını tutarak zıplamaya başlıyor falan. Yani böyle düşman askeri, evet.
Düşman askeri mi?
Ve
Yazık lan, adam bırak bari işini görsün.
ya işin e, geyik kısmı bir, bir yana şey açısından da başarılı bir oyun. Yani ayağını ateş ederseniz gerçekten ayağını tutuyor. İşte başını ateş ederseniz, ateş ederseniz tek vuruyorsunuz.
F P S mi bu?
Yok hayır, e, şey yine tepeden gözüken e, izometrik, kuş bakışı demeyeceğim de izometrik görünümlü bir şey.
Hı hı.
E, grafik olarak da biraz piksel art yanı da var.
Hı hı.
Çok büyük bir oyun değil ki zaten bir liralık fiyatı var. Bayağı keyifli, e, aksiyona da doyabileceğiniz, yani birazcık oyuncu challenge'cı da hani e, birazcık da yani zorlayan da bir oyun.
Bakacağım ben de.
E, bayağı keyif alabilirsiniz. bir liraya kesinlikle karşılığını alırsınız. Çok bariz yani.
bir lira lan. bir lira.
bir lira yani.
bir lira.
Yani her zaman gibi cüzdanınızdan arta kalan parayla alabileceğiniz bir oyun ve hani bir sonraki indirimlere kadar e, idare çok net eder.
Şaka gibi. Aynen. İdare eder.
Evet, bahsedeceğimiz oyunlar bu haftalık bu kadar. on yedi Ekim saat sekize kadar devam edecek bu indirimler.
Hı hı.
E, her zaman gibi videomuzu beğenmeyi ve e, pardon, Multiplayer YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın.
Paylaşmayı.
Arkadaşlarınızla da lütfen bizi paylaşarak daha çok izlenmemize yardımcı olun.
Destek olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Artık bir kartım var. Nihayet şu kartı yapmayı başarabildik ya. Gerçekten ben tebrik ediyorum. Ee, ben bunu ne zaman söylemiştim Alper, hatırlıyor musun? Herhalde bir buçuk sene önce falan bir kart yapalım demiştim. Ee, yani nihayet bugün var. Denedim de balkondan fırlattım. Böyle yani şeyden atıyorum. Galata Kulesi'nden atıyorum, Üsküdar'a kadar gidiyor. Şahane.